Ne yaptınız ya kediye? Ne oldu ya?
Toka taktık.
Toka mı taktınız?
Ay, ay.
Ay.
Bak nasıl çıkartıyor. Ben çıkartayım.
Tak bir daha bakayım.
Dur yani. Dur dur. Sevme. Ya dur. Öyle.
<laughs>
Ay. Ay.
Çok güzel kedi ya.
Yani çok dik. Bunu kuyruğuna acık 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 acık.
Nasıl bakıyor kameraya? Kuyruğuna takıyor bak. Bak bizim akıllıya bak bak.
Ya kuyruğuma şimdi tak ya tak tak. Ya kaçıyor.
Kedi.
Kedi de var ya, yapıyor kurbanlık şeyi.
Piç. Sana bir şey diyeceğim. Bir dakika kuyruğunu durdurur musun bir kere?
<laughs>
Ay ya yumuşacık bu.
Kuyruğunu durdurur musun dedi ya. Bir dakikacık. Aa, taktı Lara. <laughs>
<laughs> Ya. Tut ya, tut böyle. Sen tutsana.
Kuyruğunu tut hemen hızlıca tak. Kaçıracak kuyruğunu çabuk. Çabuk çabuk Lara.
Ay, tırmayacaktı.
Yok yok tırmalamaz, hadi seviyor sizi.
Ay, ay, ay.
Sizi seviyor, hadi Laren tak.
Çok taksçı.
Hadi Laren tak artık.
Ya tırmaya.
Laren hadi tak.
Uf.
Nasıl bakıyor ya size?
Gel bak.